Herkese merhaba. Şimdi son zamanlarda LinkedIn ağında bizim sektörle ilgili olarak şunu çok tespit ediyorum, görüyorum. Sürekli herkes doğru yalıtım nasıl yapılır? Bizi bir inceleyin. Doğru yalıtım için bizi takip edin. Doğru yalıtımla ilgili bütün sistemleri biz gösteriyoruz gibi mailler, videolar, işte reklamlar vesaire atıyor. Peki soru şu. Herkes kendine göre bir doğru peşinde koşuyor ki herkese göre doğru olmaz, doğru tektir. Doğru yalıtım, doğru yalıtım diye bangır bangır bağırıyorsunuz. Doğru yalıtım diye konuşuyorsunuz. Doğru yalıtım diye böyle reklamlar yapıyorsunuz. Markalar üzerinde söylüyorum. Peki doğru yalıtım sistemleri derken insanlara acaba şunu da anlatıyor musunuz? İşte biz 40 yıllık şartnamelerle hala iş yapıyoruz. Bunların değişmesi gerekiyor. Ya da bizim ülkemizde bazı ezberler var. Biz bu ezberleri bozmaya geldik. Bu ezberleri bozmadan maalesef bazı şeyler düzelmez diyor musunuz? Hayır. Yani 50 yıl önceki teknolojinin hala aynısını anlatıp doğru yalıtım için bizi takip edin. Kardeşim 50 yıldır aynı saçmalığı yapıp farklı sonuçlar bekliyorsunuz. 50 yıldır yaptığınız o saçma sistemler akıyor ve hala ona doğru yalıtım için bizi takip et diyorsunuz. Öncelikle doğru yalıtımdan önce doğru mühendisliği konuşmanız gerekiyor. Doğru sözleri söylemeniz gerekiyor. İnsanların bu işi doğru yapması adına doğru sistemlerin ne olduğunu öncelikli olarak insanlara anlatmanız gerekiyor. Gelişen teknolojileri takip etmeniz gerekiyor. Yani 50 yıl önce yazılan şartnameyle bugün hala iş yapıyorsanız bu doğru yalıtım değil. Kusura bakmayın. Çünkü şartnameler mimari projeler gibidir. Her proje özel olarak tasarlanmak zorundadır. Yani Ahmet'in evi sahil kenarındaydı. Aynısını biz de başka bir sahil kenarında yapıyoruz. Aynı şartnameyi kullanalım yanılgısına düşerseniz çok büyük aldanırsınız. Ahmet'in evinin olduğu yerdeki toprak yapısıyla sizin 3 kilometre ötede bulunan evinizin toprak yapısı aynı değil ki. Yani bir kere geotekniği incelemeden doğru yalıtım yapamazsınız. Geoteknik hakkında konuşmuyorsunuz, jeolojiyi konuşmuyorsunuz, yer bilimini konuşmuyorsunuz, coğrafyayı konuşmuyorsunuz, mimarlığı, mühendisliği, havayı konuşmuyorsunuz. Ürettiğiniz markaların, modellerin, malzemelerin özelinde doğru malzeme bizim, doğru yalıtım bizim demekten başka bir şey bildiğiniz yok. Yani o zaman şöyle deyin, en iyi biziz, bizim yoğurdumuz en beyaz, diğerlerinin yoğurdan daha beyaz deyin, konuyu kapatın. Çünkü yaptığınız olarak bu. En azından dürüstçe de bunu söylemiş olursunuz. Oysa jeoloji konuşmanız lazım, geoteknik konuşmanız lazım, coğrafya konuşmanız lazım. Kısaca bilim konuşmamız gerekiyor. Çünkü yalıtım sektörü tamamen bilime dayalıdır. Öyle kafanıza göre herhangi bir malzeme üretip bunu her yerde kullanabilirsin, bu süper malzeme diyemezsin. Öyle kafanıza göre en doğru yalıtım bizimki, bizden başkası değil diyemezsin.
İşte burada bir şeyi atlıyorsunuz. Bazen bana da aynı şeyi yapıyorlar. Ya abi sen de malzeme satıyorsun, sen de öneriyorsun bazı şeyleri. Neye göre öneriyorsun? Bunlara göre öneriyorum. O yüzden kendime zaten danışman diyorum. Ben mümkün mertebe çok özel müşterilerim olmadığı sürece uygulama yapmayan, çok özel durumlar olmadığı sürece herkese bir şeyleri satmaya peşinde koşan bir adam değilim. Benim böyle bir niyetim de yok. Zaten hep söylüyorum. Paraya ihtiyacımız var evet ama benim amacım para değil. Aracım para. Araç olarak görüyorum. İlla ki o parayı kazanırız, karnımızı doyururuz, hayatımızı idame ettiririz. Ama itibarımız, onurumuz, gururumuz, şerefimiz, haysiyetimizi bir kere kaybedersek bir daha geri kazanamayız. Parayı her zaman kaybedersiniz, her zaman kazanabilirsiniz. Ama sadece işi gücü o para olan adamlarla zaten bu işi yaparsanız yandınız demektir. Çoktan yanmışsınız, hepimiz yanmışız. En doğru mal benimkisi. En iyi uygulamayı ben yapıyorum. En çok işi ben aldım. En çok referansı ben yapıyorum. Bunlar mı? Doğruluk kriteri bunlar mı? Yani burada biraz hani gülüp geçiyorum sadece ama ben özellikle tekrar tekrar bunu dile getirmekte fayda görüyorum. Sevgili işverenler, sevgili yatırımcılar, gerçekten bu dönemlerde ekonomik koşulların böyle zor olduğu, alım gücünün bu kadar düştüğü dönemlerde inşaat yatırım yapmak isteyen büyük firmalar, büyük yatırımcılar, müteahhitler lütfen önce danışmanlık bilgisi alınız. Ben size bu bilgiyi vermeye razıyım. Hazırım. Biliyorum çünkü. Bildiğim bir şey hakkında konuşuyorum bakın. Bu kendimi övmek değil. Bunu yanlış anlaşılmasın lütfen. Bazen insanlar böyle saçma sapan şeylere giriyor. Ya bırak seni başkaları övsün. Bu ülkede yaşadığınızı unutmayın. Kimse sizi övmüyor. Tam tersine itin götüne sokmaya çalışıyor. Ben bildiğim bir şeyi söylüyorum size. Yalıtım konusunda iyiyim. Yapı kimyasalları konusunda iyiyim. Bu konularda uzmanım. İdealist bakıyorum. Doğru çözümler üretmeye çalışıyorum. Doğru sistemler üretmeye çalışıyorum. Burada benim markalarla bir işim yok. Ben size doğru sistemleri öneririm. Bunun denetlemesini ve kontrolünü bizzat ben yaparım. Siz de bu işten verim alırsınız. Konu bu kadar basit. Yoksa Ahmet'in malı Mehmet'in malından daha iyi değil. Türkiye'de bütün musluklar <laughs> kimlere kimlere ne ürünler üretiyor bir bilseniz. Yani bunu çoğunuz biliyorsunuz da yani herkes bir bilmemezlikten geliyor maalesef. Yani 3 tane musluktan 20 tane marka dolduruluyor ama herkesin malı birbirinden daha iyi oluyor. Ya bırakın bu işleri Allah'ını severseniz. Biraz gerçekçi olun lütfen. Piyasayı kandırmaktan vazgeçin artık. Sadece para endeksli olmayın. Biraz insan endeksli olun. İnsan güvenliği, iş sağlığı, ne bileyim insan sağlığı, deprem yönetmelikleri, depremde ölmemek için ne yapmamız gerekiyor? Bunlara biraz endeksli olun lütfen. Naçizane önerim, danışandan bilgi alın. Ben size yalıtımla ve yapı kimyasallarıyla ilgili her türlü bilgiyi ve danışmanlık hizmetini verebilirim. Siz de doğru sistemler yaparsınız. Yani her uygulama yapan firmayı da danışman olarak görmeyin sakın. Yani herkes şimdi moda oldu. Bilmem ne izolasyon ve danışmanlık. Bilmem ne sistemleri ve danışmanlık. Neyin danışmanlığını yapıyorsun abi? Sen zaten uygulayıcısın. Uyguladığın şeyin nasıl danışmanlığını yapabiliyorsun?
Danışmanlık başka bir şey. Yani bunu öğrenemedik. Hala öğrenemiyoruz. Danışmanları hiçe sayıyorsunuz. Yok görüyorsunuz. Danışmana vereceğiniz parayı angarya olarak görüyorsunuz. Oysa danışmana vereceğiniz paranın size dönüşünü söyleyeyim. Ben geçenlerde hatır sayılır çok büyük bir projeye gittim. İşte hazırlanmış şartnameleri inceledim. Çok büyük bir proje. Bodrum'da herkesin peşinde koştuğu bir proje. Beni özellikle çağırdılar, gittim. Bir baktım şeylere, detaylara, yanlışlar var. Kreatif bir çözüm ürettim. Toplamda yaklaşık 1 milyon dolara yakın bir maliyet geri çektim. Benim kazancım ne? Bana vereceğin 50 bin liradan 100 bin liradan mı imtina ediyorsun? Ben sana böyle bir iyilik yapıyorum. O yüzden ezberletilmiş çaresizliklerinizden sıyrılın, kurtulun, ezberlerinizi bozun. Gelin bana, ben size bununla ilgili bilgiler vereyim. Daha kreatif, daha yaratıcı, daha ekonomik, daha hızlı biten ve daha kaliteli çözümleriniz olsun. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.